Ben gizli bir hazineydim. Bilinmekliğimi istedim alemi, bilmekliğimi istedim Adem'i yarattım diyor. Yaratma ve yaratılma denen şey aslında bizde yüklü esma, isim, yaratımın algılanarak zıttı olan ile bilinebilir olmasından başka bir şey değil. Kainatta Allah'ın kendisi hariç yaratılan her şey açığa çıkıp bilinebilmesi için çift olarak yani zıttı ile yaratılmak durumundaydı. Çünkü bu ikilik olmazsa dünyada bilinirlik yani hayat da olmazdı. Yaradan kainatta zıtlıklar ile bir denge kurmuş ki sıfat, etki, tepki oluşturarak açığa çıkabilsin. Neden mi? Şöyle ki Allah kainatta isimleri ile kulundan açığa çıkıp bilinir olur ve bu yüzden Allah'ın birbirine zıt isimleri vardır. Celal ve Cemal gibi. Af eden afüf, intikam alan müntakim gibi. Mesela bir kişiye kötülük yapıldığında zıtlık prensibi gereği intikam alıcı isimle muhatap olacağın olay yaratılır. Yani kötülük yaptığında müntakim isminin açığa çıkmasını bekle ve kötülük yapan bir şekilde cezasını bulsun diye. Bu durumda denge kurulur ve Allah'ın Adl ismi açığa çıkıp bilinir olur. Bu ismin eksik kalmaması kötülük yapan sayesinde olduğu için kötülüğü yapanın değerlendirilmesi Allah katında bizim adalet anlayışımızdan da farklı olur. Bu yüzden Fatiha suresinde Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Doğru değerlendirme sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir denir. Eğer sen de programında sabır ismi ağırlıktaysa, bu mananın açığa çıkması için sabır göstereceğin hallerle, merhamet ismi ağırlıktaysa merhamet ismini oluşturacak zulümlerle karşılaşılır. Yaşanılan hal her ne olursa olsun, burada, hayatta, dünyanda, uyandığında, sistemi zıttıyla algıladığında kodlar açılır, şifre çözülür. Her negatif isim pozitifiyle birleşince içimizde yeni bir yaratılış başlar. Huzur için huzursuzluk oluşturan zıt manalarda arınan bilinç huzurda kalır. Ben insanı en üstün şekilde yarattım dedi. O zaman huzurun için kır bilincindeki ikilik dediğin her şeyi ve oku hakikatini.